Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ana hesabım için top açılımı yapacağım arkadaşlar. Arsenal'dan ikonlar için arkadaşlar şansımı deneyeceğim. Ana hesabım için bu sefer yapacağım. Yedek hesabımda 3 tane bedavadan 3 tane siyah top gelmişti. Biri ikondu, Bergkamp'tı arkadaşlar. Bakalım bu hesabımda da aynı şans yanımda olacak mı? Genelde ana hesabımda arkadaşlar maalesef iyi topçular gelmiyor. Bakalım bu sefer gelecek mi? Geçen hafta o şanssızlığımızı kırmıştık açıkçası. Adriano gelmişti. Bu sefer de bir ikon düşürebilir miyiz? 3 tane bedavayı kullanacağım. Yanında da gelmezse şayet 2 tane de benden top açılımı olacak. Toplamda 5 tane top açılımı düşünüyorum. İkonlar için ben çok fazla harcamıyorum arkadaşlar. Güzel ikonlar var. Özellikle de Bergkamp var. İlk başlayalım arkadaşlar. Anlaş diyelim bakalım ne gelecek. Merakla bekliyorum ben de arkadaşlar. Haydi Konami. Bir ikon verir mi bu sefer? Yedek hesapta evet İngiltere'ye gitti. Bir dondu gibi yayın şansımızı ama olamaz. Yani İngiltere'ye gitti, sevindirdi. Gele gele Arsenal'dan sol bek gümüş top bir de üstüne geldi. Üzüntü verici tabii ki bu anlamda arkadaşlar. Bakalım devam edelim, ne gelecek? İki tane bedava kaldı arkadaşlar. Bir ikon düşürebilir miyiz acaba? Ana hesaba bu sefer gelecek mi? Yedek hesaba çok iyi gelmişti. Ana hesapta bu şanssızlığımızı kıralım. Haydi bakalım. Olmadı. İtalya'ya gitti arkadaşlar. Ve altın top geldi. Milan'dan orta saha oyuncuları Kessié geldi arkadaşlar. Gelecek vadeden genç yeteneklerden bir tanesi. Tabii ki biz ikon bekliyorduk ama siyah top da gelmedi. Altın topa da razıyız. Maalesef bazen altın top bile gelmiyor. Şimdi son bedava hakkım. Bakalım bu sefer düşürebileceğiz mi arkadaşlar? Umarım gelir diyelim. Haydi bakalım Konami, anlaş dedik. Ver ana hesabımıza bir ikon. İngiltere'ye gitti arkadaşlar. Haydi Konami, bu sefer olur mu? Hayda. Evet. <laughs> İngiltere'ye iki defa gittik. İkisinde de gümüş arkadaşlar. Olacak iş değil. Sağlık olsun. Bu hafta bedavalardan bir altın top düşürebildik. İki de gümüş top geldi. İki tane de arkadaşlar kendimden top açılımı yapacağım. 200 MyClub harcayacağım. Ben çok ikonlar için harcamıyorum. Kulüp selection'lara saklıyorum arkadaşlar. Bir şansımızı deneyelim bakalım. Bir 100 MyClub verelim. 100 MyClub'ın karşılığında umarım yani ikon gelmese de siyah top gelir diyelim. Haydi Konami, verdim 100 MyClub'ımı. Ne vereceksin sen bana?
Haydi. İtalya'ya gitti arkadaşlar. İngiltere'ye gitmedi. Ve gümüş top geldi yani. Olacak iş değil. 100 My Club'ımızı yani gümüş top için harcamış olduk. Son kez arkadaşlar deneyeceğim. Ben ikonlar için çok fazla harcamıyorum. Bir tane daha 100 My Club harcayacağım. O kadar açıkçası. Umarım yani sonda gelir. Hani gelecekse ilkinde de gelebiliyor. Bazen 100. de gelemeyebiliyor. Bakalım 5. de gelecek mi arkadaşlar? Nasibimiz varsa gelir diyorum ben. Haydi bakalım. Bir 100 My Club verelim. Ne olacak? Anlaş diyelim. Ver Konami bu sefer. Nereye gidecek? Evet, İngiltere'ye gitti arkadaşlar. İnanmıyorum ya. İkon olmadı. Siyah top geldi. Yani siyah top olması harika da ikon olmaması çok üzücü. Leno olması lazım arkadaşlar. Kulüp Selection kartı da vardı bende. Tabi bu da geldi. Yani 5 top açılımında ikon düşüremedik maalesef. Siyah top kalmıştı arkadaşlar. Bir de siyah toptan top açılımı yapalım bakalım. Yani oradan ne gelecek acaba? Ben Barcelona'dan istediğim oyuncular var. Umarım gelir diyorum. Hani Barcelona'da özellikle Pique ve Busquets'i çok istiyorum. Umarım onlardan biri gelir. Barcelona'ya gideriz inşallah arkadaşlar. Yani siyah topta şansımız yanımızda olur umarım. Haydi bakalım Pique'ye de şöyle bir bakalım. Acaba gelir mi bir Pique? Çok iyi bir savunmacı. Anlaş diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Bedava siyah toptan ne gelecek? Merakla bekliyorum. Siyah geleceği garanti. Sol ayaklı Bayern Münih'e gitti. Alaba, Alaba olmalı arkadaşlar. Alaba geldi. Alaba'yı normalde çok severim. Çok beğendiğim bir sol bek. Tabi elimde vardı. Üstüne bir daha geldi. Alaba'nın Kulüp Selection'ı gelse keşke. Hani Bayern Münih gelse de Kulüp Selection'la kadroya katsak çok isterim yani Kulüp Selection kartını. Maalesef ana hesabım için arkadaşlar olmadı. Yedek hesabımdaki şans bu sefer yanımızda, ana hesabımızda tutmadı. Yani şaşırtmadı yani bu anlamda bizi. Umarım isteyen herkese istediği gibi gönlüne göre topçular gelir arkadaşlar. Yani yedek hesabıma geldiği için sevinçliyim. Ana hesabıma gelmediği için çok üzülemiyorum ama yedek hesabımda çünkü çok mutlu oldum geldiğine. Bergkamp geldi ve iki tane de siyah top geldi. Ana hesaba nasip değilmiş bu sefer. Umarım arkadaşlar sizin istediğiniz oyuncular gelir takımınıza. Görüşmek üzere. Size iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum.